Gaziantep'te mücadeleye Galatasaray başlıyor. Mertens dışarı doğru gönderdi. Ahmet kaleye doğru gönderdi. Gol! Ahmed Kutucu! Ahmet gol attı. Galatasaray formasına ilk golü. Gol erken geldi. beşinci dakikada geldi. Herkes içerideydi. Mertens dışarı gönderdi. Ahmet topu ağlara gönderdi. Ahmet Kutucu'nun golü. Sorescu'ya doğru. Şimdi kontrol. Ceza sahası yerde kaldı. Kadir Sağlam pozisyona yakın. Oyun devam ediyor. Pozisyon bu. Abdülkerim ve Dejan Sorescu ikilisi değişik açılardan ekranlara yansıyor. Sorescu yine fırladı. Sorescu geldi Muslera göğsüyle. Fernando Muslera. Baskı var. Atak devam ediyor. Kaleye doğru dışarıya. Kozlowski. Muslera faul bekliyor. Burada oyun devam etti. Mustafa Eskihellaç Jelert önündeydi. Mertens girdi araya. Jelert'e bıraktı. Elias Jelert kendi gitti. Jelert'in pası şimdi. Şalay ceza sahasında. Şalay yerden gönderdi Burak. Muslera. Okereke prese geldi. Sara. İki oyuncunun baskısı altında Sara. Sakladı Sara. Sara. Topu kaybetti Sara. Kozlowski. Şimdi sert orta, Muslera boşta kaldı. Savunma Kaan girdi araya. İtirazlar var. Oyun devam ediyor Gaziantep'te. Yaşananlar bunlar. Bir kez daha izliyoruz. İtirazlar devam ederken buradaki hareket ve ardından Lungoyi'nin itirazı, sarı kart Lungoyi'ye çıktı. Burada da Sara, ardından yaşananlar. Bu da kale arkasından Muslera, Davinson, Abdülkerim kanatta hücuma katıldı. Gabriel Sara, Mertens yanında bıraktı ona. Dries Mertens, Dries Mertens Burak! Mertens vurdu Burak.
Mustafa. Şimdi Lungoyi, Christopher Lungoyi şık döndü ancak sonrasındaki mücadelede iki oyuncu birden yerde kaldı. Torreira ve Lungoyi. Gaziantep Futbol Kulübü kullanacak diyor Kadir Sağlam. Şimdi de Torreira sarı kart gördü Galatasaray'da. Mertens hemen Osimhen'e gönderdi. Victor Osimhen bıraktı. Yelert'e. Ahmet kanatta. Aldı topu Ahmet. Ahmet'ten şimdi Şalay ve Sara'nın bulunduğu bölgeye. Roland Şalay. Şalay kendi gitti. Ceza sahasına girdi. Şut dışarıya. Şalay. Kozlowski, Sara. Kozlowski harika döndü. Kozlowski gitti. Kozlowski. Kozlowski yerde kaldı. Sorescu. Sorescu Muslera. Kaan. Alexandru Maxim. Sorescu'ya. Sorescu kontrol. Sorescu! Sol ayakla. Dejan Sorescu. Ahmet yine aynı yerde. Orta geldi. Kafa. Son anda Burak. Son anda Burak. Müthiş bir kurtarış. Kaan yükseldi geldi. Burak müthiş çıkardı. Salem Mbakata. Okereke bana gönder demişti. Kozlowski tercih etti. Kozlowski. Kozlowski harika hareket. Ahmet'ten kurtardı. Kozlowski. Kozlowski Muslera dönen top. Okereke üst ağlarda. Okereke. Bu ataktan sonuç alamıyor Gaziantep Futbol Kulübü. Gabriel Sara. Mertens. Dries Mertens. Osimhen'e pas. Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen Burak. Yine Burak. Burak Bozan. Şalay. Önünde Ahmet var. Şalay aradan bıraktı Osimhen'e. Osimhen. Victor Osimhen yerden Ahmet. Son anda Burak. Dönen top. Yeniden Burak. Burak kurtarışlarına devam ediyor Gaziantep'te. Ahmet kendi gitti. Sara'ya bıraktı. Tek top Şalay'e. Roland Şalay. Şalay yerden gönderdi. Sara dokundu. Top dışarı çıktı. Kozlowski şık hareketlerini sürdürüyor. Pasını da verdi. Okereke'den önce Sara. Şimdi Halil geldi. Okereke topu aldı. Okereke çalımı attı Okereke. Okereke dışarı attı topu. Okereke. Orada az önce topu almak isterken iki oyuncu da işte bunlar yaşandı. Sorescu ve Şalay. Şalay yerde, Sorescu da üçlük attı. Sonrasında sakatlandı Roland Şalay. Pozisyon bu. Köşe vuruşu kullanıldı. Burak tek yumruk. Şimdi Ahmet vurdu. Sekti karambol. Burak bir kez daha ardından savunma.
Şalay kafayla. Kozlowski. Okereke. Gönderdiği yerde Sorescu. Aldı topu Sorescu. Sorescu gitti. Sorescu. Sorescu Muslera. Fernando Muslera. Burak. Şimdi ceza sahasına inerken top Berkan dokundu. Ev sahibi etkili geliyor. Halil Dervişoğlu, Davinson, Halil. Davinson yerde. Kadir Sağlam düdüğünü çaldı. İtirazlar da var. Galatasaray kullanacak. Davinson kalkamadı. Burak ceza sahasına doğru gönderdi. Burak. Abdülkerim dokundu. Şut dışarıya. Arda Kızıldağ. Orada Boateng dokundu topa. Sekti. Kenan Kodro. Arda hücumda. Davinson, itirazlar var. Elle müdahale. Kenan Kodro. Muslera. Gaziantep'te maç bitti. Galatasaray kazanıyor.